Değerli izleyenler, gözlerden kaçan bir unsur var. Şuşa ve Hankendi düşecek, anlaşıldı bu. Özellikle stratejik bir alan Laçin hattını kestik. Ama tabii ki siyasete de hakim olmamız gerekiyor. Paşinyan tamam, her ne kadar Dabanyan veya Yalvaryan olsa da bu kadar yalvarmanın ötesinde tek umudu var aslında. Evet, Yalvaryan'ın, Yalvaryan'ın en çok yalvardığı isim kim? Zorlamadınız galiba. Putin. Putin'in eli ağrıdı. Putin bunalıma girdi. Paşinyan'ın, yani Yalvaryan'ın yalvarmaları ve Yalvaryan'ın ağıtları, ağlama nöbetlerinden Putin'in kulakları doldu. Putin sıkıntıya girdi. Ara sıra Peskov'a, Putin lavaboda, Putin uyuyor, Putin işi var, Putin dışarı çıktı de diyor. Yani demek istediğim şu, artık Putin'e gına geldi. Ama biz bunları düşünürken, biz bunlardan bahsederken, aman da Allah'ım, aman da Allah'ım, Lavrov, Lavrov öyle görüştüğü zamanki o gülmelerine, sakin duruşuna bakmayın. Uyku tutmuyormuş. Ajanslardan, Rus, evet Rusların biliyorsunuz birçok ajansları var. Belirgin ajansları dışında Rusya'da yayınlanan ajansları taradığımda Lavrov'un uyku uyumadığını ve Ermenistan için çok büyük bir görüşme trafiği gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Ama işin garip tarafı, bir ara cezalandırıldı. Niye cezalandırıldı? Lavrov karantina adı altında belli bir dönem hiçbir şeye karışma. Elini sıcak suya veya soğuk suya bile sokma dendi. Ama Lavrov bu. Durmaz. Gitti ilk ziyaretlerinde siyah maskeler takarak Ermenistan'a dayanışma örneği gösterdi. Şimdi size bir lider gösteriyorum. Evet, adam diye yazılır, Aliyev başkumandan diye okunur. O bir reis, o bir Türk büyüğü, o bir Türk hakanı, o cesur bir komutan. Evet, otuz yıldır herkese Azerbaycan'ın hazırlandığı her dönemde bizlere bile bunu hissettirmeden güçlü bir ordu kurdu. Ve her zaman bu orduyla beraber önemli bir ivme yakalamak için fırsat kolladı. Ve bu fırsatı da iyi değerlendirdi. otuz sene geçti biliyorum. Bunun bir savunması yok. Ama ne olursa olsun Aliyev Şuşa'ya şu anda yaklaştı. Şuşa'yı almak üzere. Muhtemelen, evet muhtemelen önemli stratejik bölgelerden giriş yapılacak. Gizil Tepesi ve Adebeli Mahallesi, Seyit Mahallesi, Meis Mahallesi, bu mahallelerden birinden giriş yapılacak ama bilemeyiz. Tabii ki bunu açıklayamayız, duyduklarımızda söyleyemeyiz. Ama şu bir husus var, artık hangi kapıdan girecekse girecekler, sürpriz bir kapı olacak. Evet, sekiz dokuz parçalık bir kapı diyelim.
Hangisinden olacağını, hangi mahalleden olacağını bırakın Ermeniler, kalan Ermeniler, evet onlar kafa yorsunlar. Ama şunu unutmayın, Şuşa alındığı gibi Hankendi'de akabinde o büyük moralle alınacak. Bu iki şehir Karabağ'ın incisi. Şimdi sizlere ifade etmek istediğim bir husus var. Demiştik ya, Azerbaycan ordusu sahada çok güçlü. Evet, şu anda Hocavent'i de zorluyoruz. Niye? Hocavent'i zorlamamızın nedeni, Hocavent'i zorlamamızın nedeni demiştim ya, işte şu şekilde. Hocavent'i biz zorlarsak Hankendi'yi de kuzeyden kuşatacağız. Şuşa'yı tamamen kuşattık. Bazı izleyicilerimiz sorular sordu. Dediler ki, ya Şuşa'yı ne zamandır kuşattık biz? Daha ne kuşatması dediler. Değerli izleyenlerim, bir çevresel kuşatma vardır. O bölgeye daha çok lojistik sağlayamasınlar diye. İlk önce Daşaltı'nın berisinden bunları sağladık. Şimdi Şuşa'nın ensesindeyiz. Şuşa'nı, Şuşa'ya gölge kadar yakınız. Bu kadar yakınız ki Şuşa ekseninde şu anda çok zor durumdalar ve her an şehri bırakabilirler ve kaçabilirler. Hankendi'yi ve Şuşa'yı bu gece evet emsalsiz bir şekilde evet değerli izleyenler etkisiz hale getirmek için girişimlerimiz oldu. Hücumlarımız oldu. Yüksek atış, ateş vasıtalarıyla evet Hocavend'i, Hankendi'yi ve Şuşa'yı kızarttık. Ama şunu unutmayın. Özellikle hızlı ve ilerleyen birliklerimiz çok zinde ve güçlü ve kahramanca cesaretleri ve moralleri yerinde. Şuşa müjdesini iki gün içinde bekliyorum demiştim. Girecekler demiştim. Dediğim gene çıktı değerli izleyenlerim. Kahraman ordumuz artık sızma harekatıyla mahallelere giriyor. Ama bir uyarımız var. Mahallelerde evlere eğer E Y P yerleştirdikleri dikkate alınacak olursa o bölgeleri kahraman evet askerlerimizin yoğun ve etkin vuruşlarıyla etkisiz hale getireceğiz. Yani girilecek sokağa önce atışlar yapılacak. Binalara ve o bölgenin sokak iç kısmına titreşime dayalı E Y P'ler varsa veya mayınlar varsa onlar etkisiz hale getirilecek. Bu güzel adımlar hepimize gurur veriyor ve özel ve elit birlikler artık Şuşa'da sızma harekatına başladılar. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Başka ne diyelim? Şuşa'nın mahallelerine giriş başlıyor ve bu girişten sonra meskun mahalle operasyonu çok fazla olmayacak ve Hankendi'ye kaçacaklar. Onlar kaçarken de SİHA'larımıza ek mesai çıkacak.
Ey Azerbaycan ordusu, yürüyeceksin. Evet, yürüyeceksin Şuşa'ma. O güzel, o güzel adaletini ve sevgini ulaştıracaksın Şuşa'ya. otuz senedir Şuşa'nın duvarları ağladı. otuz senedir Şuşa'nın ağaçları ağladı. Onlar nemli değildi, onlar ağladı. Ama Azerbaycan askerini gören Şuşa, inanın bambaşka bir güneşle uyanacak. Her tarafı yemyeşil olan Şuşa'nın rengi ışıyacak ve şehir gülecek resmen. Evet, inşallah şu kalede Azerbaycan bayraklarını şanlı ordumuz, evet, güçlü bir şekilde şu anda göndere çekecek. Şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun Rabbime ki böyle güzel anları bize yaşatıyor. Özellikle Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'in şu açıklamaları çok mühim. Sayın Aliyev Avrupa basınından gelen herkesi kabul ediyor. Yani ne olursa olsun Paşinyan'a otuz elli e, mikrofon uzatılsa da Sayın Aliyev kesinti yapsalar, her şeyi yayınlamasalar dahi basına demeç vermeyi ve gerçekleri anlatmayı önemsiyor. Batılı gazetecilerin küstah ve öyle üstten bakan tavırlarıyla sordukları sorulara karşı soğukkanlı bir şekilde ve olması gereken aslında en iyi yanıtları veriyor. O yanıtlar içerisinde şöyle miydi böyle miydi diyeceğimiz bir şey yok. Buradan Şuşa'daki ve Hankendi'deki Ermenilere sesleniyorum. Sivil halka sesleniyorum kaldıysa, evet Şuşa'da kalmadığı söyleniyor. Hankendi'de olağanüstü evet ateş altına alındı. Orada da kalmadığı söyleniyor. Oradan gidiniz. Orası sizin yeriniz değil. Hırsızlık yapan, işgalci olarak gelip Azerbaycanlı vatandaşlarımızın evlerine konanlar hayal mayal kurmasın. O evlere bizim kardeşlerimiz gelecek, evlerine yerleşecekler. Herkesin nerede oturduğu, ne şekilde hangi arsaya sahip olduğu Azerbaycan'ın kayıtlarındadır. Bu yüzden Ermenilerin derhal o toprakları terk etmelerini ve kendilerinin olduğu yere dönmelerini bekliyoruz. Aksi takdirde hırsızlık suçuyla da yargılanmalar olası. Gasp suçuyla da ve buradaki kullanım dönemine ait bir maliyeti ödeme durumuyla da karşı karşıya kalacaklar. Gelip sen Azerbaycan'daki Türk kardeşimizin evinde Şuşa'da otur, otuz yıl kullan, arsasında ek biç, sonradan elini kolunu sallayarak git, öyle mi? Vakit varken gidin, vakit varken kaçın. Evet değerli izleyenler, bir dahaki programda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.